Vay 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 vay.
Sese bak be adam adam.
Aslanlarım benim, aslanlarım benim.
Ahoy ahoy.
Dayı ne yapıyorsun dayı? Şarkı söylüyorsun dayı.
Kusura bakmayın. Çirkin sesimle da olsa kırılmış kalpleriniz, solmuş güllerinizi biraz
Senin sesin güzel güzel. Ya ben bizim kalbimizi sikeyim ya.
biraz
Kalbimizi boş ver. Sen sen şarkı söyle.
Yayladan geliyorum da lele kınale kuzu. O neden ama eşlik edin.
Bu sensin Jack.
Evet, benim duygularım darmadağın. Duygularım darmadağın.
Aha. Vallahi bir anırıyor. O çünkü amın oğlu Fevzi. Buna bile cevap vermediyse gerçekten işi falan var demektir.
Alo.
Ha geldi. İlla küfür mü edelim? Piç.
Ekip gelmiş bir dakika ses ama. Gitti Emrah.
İyi ki hayır atlamışım. <laughs>
Adam ana adam hangar içine koşturuyor.
Feyzi
Arabada vermediler.
La küfür etmeyin lan.
Adam yayında ya. Uf. İlhan abi yayında mısın?
Aynen öyle, ben yayınımın içine ettiniz.
Aha aha aha. Böyle sıkılmaz pezevenk, böyle sıkılır. Emrah silah varsa adama koş yardıma.
Kayınço ben orada değilim ya. Ama ama gel diyorsan gelebilirim istersen. Gel de
Silah ver.
La buraya girme lan, loot yok lan.
Abi silah ver. Silah ver silah.
Watch out!
Silah ver.
Dalıyorum, dalıyorum, basıyorum. Tam hepsini alıyorum şimdi.
Benim silahım yok silahım. Ha Uzi buldum amına koyayım tamam.
O da baygın Meto. Lan dejavu, bu gerçek dejavu mu acaba?
Bir dur anasını siktim bir dur bir dur.
Dur konuşsam.
Amına koydum onu telefonu ya.
Konuşsam konuşsam dur.
Bro. Lan.
Adam var ya.
Bro. Dejavu.
İnternetim, internetim gitti.
Cover'dayım Meto. Gençler adam var, niye
Metin,
Bir dakika.
gelmiyorsunuz?
Fevzi, internetim gitti.
Bir dakika aman oğlum emeklerde adam var.
Beni kimse duymuyor mu ya?
Namık Kemal var.
Duyuyorum duyuyorum bekle sen.
İnternetim gitti diyorum.
Lan Meto adam var lan arkanda, niye oradan yapıyorsun?
Marked a location.
Nerede?
Kit at bana kit. Ha şu beni bayan bu yerden vurdu.
Watch out!
Vurdum ya abi ben.
Üst katında. Ne ara vurdun lan?
Allah Allah. Ben iki kere baydım hatta. Sen onlardan ben bile baydım. Ha.
Geldim. İnternetim geldi. Kenan abi neredeler?
Dur amına koyayım.
Şey ya.
Ben bir ve dört attım. Takım bitirdim. Fevzi abi geldi. Molotof atıyor adama. Amına koyacak ortalığı.
<laughs> Öldü mü adamlar?
Öldü amına koyayım.
Adamlar öldü mü?
Yani Allah razı olsun, erken geldik.
Kit atsana bana.
Silah bulamadım ki.
O diğer adamın ismi... O a... Dadaş Miraç. O adamın ismi neydi ya? Emrah da gitmiş diğer ülkeye. Kitim yok. Kitim yok.
Fevzi beni duyuyor mu?
Ay tıtırtı yapıyor. Dur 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 sen mümkünse rica ediyorum da rı rı rı
Fevzi
Duymuyorum.
deme.
beni duyuyorsa
Senin internetini sikeyim ben.
benim internetim gitti bacanam.
<laughs> Lan altı x'im var lan.
Bacanam.
Adam canlı yayında söyleme Emrah ne söylüyorsun?
X'im var ama kitim yok.
Bacanam.
Ha.
Bacanam sesimi duyuyorsan beni koru. Bot gelecek şimdi. Öldürtme. Koru.
Ya sen zaten bota elli tane mermisini öldüremedin mi? Ben bugünleri gördüm ya. Emrah botla savaşıyor resmen ya.
Lan oğlum beni koruyun lan.
Koruyacağım lan ben senin yanındayım yanındayım.
Ya.
La hepimiz yanında şu an çember tutmuşuz.
İnternet üstünüzü çıkarın çıplak şekilde yanıma yan, yanıma gelin.
Kitim yok lan, öldüm ben. Bir adam bot çıksa beni vuracak ya.
altı x varsa ben öldürürüm. Botu gerek yok.
Valla var, billah var, tillah var. M üçe de çekmişim şu an.
Yanına geliyorum bekle.
Gel bakayım gel. Bırakın gelsin hele.
<laughs>
<laughs>
Ama Kenan abi ne güzel diyor. Gel hele gel. <laughs>
Zaten zaten internette yok Emrah seni var ya evre çevre siker.
La Meto gene bunların içine insana yardımcı olan benim ha, fark ediyor musun?
Kenan abi burada kardokla
<laughs>
e, normaldir, internetimiz yok.
La internetine
Aa.
Kardokla
tüküreyim ya. İnternetin olduğu zaman da olduğu zaman da beni bayıltıyor.
he, olduğunda seni bayıltıyorum, olmadığında kendimi bayıltıyorum.
Bir deneme yapışı yapıyorum. altı x A K M. Vallahi harika. Zerrek sekmiyor lan.
İnşallah ölürsün. Benim internetim gelir seni lootlarım.
Hemen oralarda.
Dur sen internetin gelmeden ben seni bir imha edeyim de kurtulayım kökünden. Dur hele dur.
Ananı sikeyim. İnternet gitti gene. Oğlum benim internet gitti. Feyzi acil yetiş. Arabayı, arabayı düz duvara çarptım.
Ben mutfağa sigara içmeye geldim de. Alan nerede?
He.
Sigara içebiliyor muyum?
Kenan burada sekiz x var. Bende. Yani istiyorsan.
Şey ya, Muhsin'le şey var bende.
Baktın ne?
Kar doksan sekiz var. Ha gerek yok. Dur M yirmi dört buldum ben. E, vermiyorum. Hayır. Sen benim bülüm ya. Vermiyorum.
Kenan abi gel yanıma. Şey, Fevzi abi gel. Fevzi abi bize gel.
Geliyorum.
Ananı sikeyim. Kesin M dört ya da altı x verecek. Amına kodumun oyunu. Bir de vermezsin.
Fevzi abi gel.
Ya da arabayı çalıyorlar. Arabayı çalıyorlar.
Geliyorum, geliyorum oğlum.
Benim, benim, benim.
Geliyorum geliyorum ben geliyorum lan.
Metin beni de al. Metin internetim yok. Metin bot buldum.
La adam geldi, ekip geldi bana. Ekip geldi.
Bana mı? Gel abi, gel abi.
Yalan atıyor.
Ya bot gelmiş.
Ne bileyim birden arkamda tık tık şeyler geldi de. Adam zannettim daldım.
Bot gelmiştir. O adam zannetmiştir.
<laughs> Ulan Kenan var ya.
Metin. Metin. Beni de alın Metin. İnternetim yok Metin. Amına kodumun önünde beni de alın.
Oğlum şap. Ya biz şaper değil, şaper uzaktayız gelsene.
Yarram bot gelirse ben ne yapacağım?
Oo. Emrah. Emrah üç kilim var lan. <laughs>
Abi benim silahım yok yani bana silah ver ya.
Benim hocam altı üç lazım da, M dört lazım da.
Bana M dört lazım ya.
Amına kodumun önünde siz oynuyoruz zaten, biz oynamıyoruz ki.
Şimdi kendime buldum bacadan da bir tane bulalım. Al dört attım. Dört attım buraya şeyin içine.
Watch out!
Hmm.
Watch out!
At at.
Ee biz ne alacağız? Bak am, amyaraklı Fevzi.
Sana ben karşılayacağım.
Piç. Siktir git bak her şeyi alıyorsun sen, sikerim ha.
Bu da ben olayım.
Senin içine gezdiririm bak it.
Kayınço bana, bana bir M dört verir misin? Bir tane de dürbün ama. Bir tane de dürbün ver.
Lan sekiz varsa ben şey alacağım kanka.
Vermem sizi.
Kar doksan sekiz var burada.
sekiz yok abi.
I got supplies.
sekiz,
Dört
Supplies.
Alayım.
sekiz yok be.
Şofördeki odaya.
Ne yaptın?
Dört
altıyı versene, dördü sen kullan ya.
olur.
Bende Scar var.
Bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Sessiz. Yanımda biri zıplıyor.
Zıplıyor mu?
He.
Enteresan.
Yani bir yerden atlıyor.
I got supplies.
Daha var burada.
Supplies.
O nerede lan o?
Yanımda biri var da nerede bilmiyorum. Zıplıyor çünkü bir yerden.
Metin versene altıyı.
Atlıyor.
Dördü al gel de.
Benim çantamda yer yok. Ver ben altıyı. Benim hiçbir şeyim yok. Ver bana. Ben almadım hiçbir şey.
Lan dördü al veririm biraz sonra. Hızlı ya. Dördü al odadan. Çantamda yer yok diyor ama çantam bomboş diyor. Kendi
Şey göremedim o zıplayanı.
Sen var yalan atmasın ya.
Ya o Ken abi kendi zıplıyor. Biri zıpladı zannediyor.
Ha ben durmuştum ya, dürbünümü ayarlıyordum, zıplama sesi geldi. Baktım haritadan benden uzaksınız.
Ee, Metin o dördü bıraktığın yerde işaret şey varmış. Görmedin mi?
Vallahi diyor.
Vallahi. Ha şimdi buldum. Eğer boş değilse.
At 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 A V M'yi alacağım ben şimdi. At.
At, atanı siksinler.
Atmayanı yapsınlar öyle desene.
Oo, hemen atacağım. <laughs> Gel abi.
Bunlar daha ama dağda aşağı atma.
Daha derken
Karşında daha var ya.
Çapel.
M dört diyor. Sikim.
Ya M dördü olsa da oyun oynasa. Aşağıdayım ya. Yoldayım ki ben. Bas bas.
Yalan falan ya.
Ben de bir sigara içeceğim. He?
Yalan falan.
Ee, kanka benim bir huyum var. Genelde yalan konuşmamaya çalışan bir insanım. Ama yeri gelince tabii insan ister istemez yapıyor da ben bu tür şeylerden uzak durmaya çalışan bir insanım.
Abi abi ne kadar ne kadar aynı insanlarız biliyor musun?
Şahsım olarak.
Siktir lan ama seninki lan diye yalan yarak.
Biz biz her gün yalan söylüyoruz. Her saat, her saniye. <laughs>
Askeriyede
Benim ayağım bir şey almadı.
Bilmiyorum.
Bak.
onun bak girmiş bak.
Gel aşağı. Görüşürüz ama. Feyzi abi gel.
Bir dakika gel.
Lan dün uçak sahibiydim.
M dört arıyorum.
Adam bana ne dedi lan? Uçak sahibi dedi, uçak sahibi, uçak sahibi.
Ne dedi?
Ben de biliyorsun bazı şeyler cevap efendim dedi. Uçağın sol tarafındaki sol pervanesi var ya dedi.
He he.
<laughs> Dedi o götüne girdi dedi. <laughs> Bir de yani
Sen de dese, sen de deseydin oh diye.
diyor sol taraftaki sol pervane, iki pervaneli ya. <laughs>
Zevk sahibi biriymiş demek ki.
Benim abi var.
Dedim rahatladın mı?
<laughs>
<laughs> O sendin la. <laughs> Ha sen o kelimeyi o adamdan öğrendik doğru ya. Ne bileyim ya o. Ne bileyim abi. O kimin filmiydi ne bileyim. Abi motor bırakmışlar.
Ya ya.
Bak. Fişe, bak fişeğimi alacaksanız boşa gelmeyin. Ben de bunu atayım. Ne diyorsunuz?
E şimdi şöyle bir şey var.
Ya
Vallahi patlatırım.
O değil de.
Ya Ramal ne alırsa alırım.
O da bize başlayacaklar.
Alırsın.
Ya iki molotof, iki el bombası var yani hiç sıkıntı yok. Araba lazım olacak.
Sıkma, sıkma arabalarınızı. Silah. Silah dört x'te öyle bir sekiyor ki. Aa, araba geldi Metin, araba geldi Metin, araba geldi.
Nasıl çıkıyordu lan?
Ya ama sık sık gelsin sık.
Arabayı değiştiriyor, arabayı değiştiriyorlar. Headshot vurdu.
Helal bana helal. Helal olsun.
Bir tanesi yukarı çıkıyor.
Helal olsun dayı oğlu. Tepemize araba geldi ha. Bir numara gel buraya. Bana gel. Bir numara sen gel.
Abi Kenan abi, Fevzi abi, sen
Baygın neredeydi baygın? Bunları bastılar. Bunları bastılar.
ben sık abi. Dur abi.
Ya sigaram elimde ya. Tam heyecanlı yerde.
Adam kaçıyor. Ya doğru.
Metin yedi altmış iki versene. yedi altmış iki versene, hiçbir şey yok. yedi altmış iki versene. Lazerin var mı lazerin?
Ne var ya?
Ben dört atayım. Bunu da var bende, ver ver. Gördüm o piçi. Oraya takım geldi Metin.
Ana adam geldi. Adam geldi, adam geldi.
Someone has been here.
Vay amına koyayım ya. Bu ne ya?
Benim body yedi Metin, body yedi, Metin body yedi.
Arkaladılar lan bizi.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Oğlum söylesene adam geliyor lan.
Aa, ya biz görmedim. Kimse de uyarmadı arkanızdan adam geldi. Bunlar da görmemiş ki yoksa.
Niye gittiniz oraya? Daha çıkmayıp niye oraya gidiyorsunuz?
Ya bırakmadılar ki.
Adam vurmaya gitti.
Neyi bırakmadılar? Ben de size birlikte geldim.
Yok be diğerlerini.
Niye gittiniz oraya?
Emre molotof atıyordu bana ya.
Ben ben başlamaya çalışıyorum. Başlamadım ki.
Metin biri yukarıda eğim almış değil mi? Ne yönünde tam? Hayır sola dön. Sola dön. Sola dön. Dön dön.
I need a stock.
Evdeymiş demek ki bug'da gözüküyor.
Ay amına koyayım bir vurarsın ya. Ha havada vurdu amına en sonunda.
Oo Emre abi ayrı vurdu.
Aynen. Ama Emre daha tesir.
O da yedi, body yedi sağdaki.
Emre Emre daha tesirli vurmuş. <laughs>
Sağdaki de body yedi.
Oğlum diğer dropta ne var?
Burada A V M geldi.
Amına koydum lan. Bir tane şey drop atmışlar lan.
A V M Groza
Ya Fevzi abi sen arkadaydın ayak sesi almadın mı ya?
Aldım dönene adam beni bayılttı.
Ya o on metre yaklaşırken ben alıyorum ya.
Hafta geçtik ne oldu abi?
Güzelim maskesi. Neyse.
Oo beni vurdu, beni vurdu, beni vurdu.
Bu, bu el.
Emre abi siz.
Sola gitsene Metin, o arkaya git. Sol, lan niye bu tarafa geliyorsun? Lan geri geri git aynen öyle.
Ya tamam.
Sisledim, sisledim.
Bu tarafa dön. Kayadan da düşme. Kayadan düşme lan.
Gelmen lazım Emre abi.
Ha düştü. Emre da loot yapacak. Şimdi sen ölmeni bekleyecek. Loot'unu alacak ya. <laughs>
Metin bir tane lazer versene Metin, lazer.
Al al geç.
Al şu dört x'i. Sadece lazer.
Niye Groza mı var onda? Lazer istiyor bakayım. Lan yakınınıza ses var bir saniye. Kürt ustayı vurdular. Seni buranı vurdular. Emre sola tam karşıya dürbün atsana sağdan. O ne yönde bir aç o kulübe mülübenin oraya. Orada birileri vardı ya. Ne oldu lan onlara?
Metin üstüne dikkat et.
Ee, motor alacağım.
Bende mermi yok.
Arabanın canını aldı ya.
Adamlar adamlar lootlamamız lazım. Bizimkileri. İniyorum ben de.
Metin abi yukarı çünkü abi.
Olsun olsun lootlarız.
altı x vardı bende, o yüzden loot'u bıraktılar.
Ben de ondan.
Adam atış var orada hala.
Hı?
Ya bir şey olmaz, ölmeyiz Metin, yürü ya. Mermi çekeceğim, hiçbir şey yok ya. M beş altmış iki yok.
Bende var.
Sizi izliyorum, maç bitsin ben çıkacağım ha. Bu maç son benim.
Bir tane attım.
Sağa dön.
Bir tane attım, bir tane attım.
Aldım. Aşağıda yeni araba var, gel gel. Ama onu da patlatmışlar.
Bir attım, bir attım, attım.
Ay bana atıyor. Metin bende kit yok.
Ee, bende var.
Dur orada.
Gitmemiz lazım.
Kit bıraksana oraya.
Gel, gel.
İki tane kit bırak.
Bir tane değil, bir tane var.
Ulan aman oğlum bin bin.
Sollu gitsene kanka, soldan git soldan.
Mesela ondan önce kesecek.
La solunuzda iki yüz kişi Rayzon'a düşmüş.
Koy aman son anda ettiler lan.
Diyorum.
A V M değil ama adamlar. Ah.
Nasıl ya? Adam A V M yedi Metin, canı bir ha. Canı bir orada. Sisin orada.
Oh.
Oo.
Takımda gittik.
Geldi. Yok. Yok çok.
Arabaya bindi.
Kaldırmaya gidiyor. Dedi ki abi diyor, kaldırmaya gitti. Diğeri şey yapıyor.
Yürü yürü alana yürü alana yürü.
Alana gidin, alana alana. Motora binin gidin.
Ya bunun lastikleri yok oğlum ya.
Ama koşuyor.
Kit de yok. Anayını sikeyim.
Oo ben de düşünüyorum.
Yakın alan yakın yetişirsiniz yürü.
altı yüz yedi yüz metre abi. Bir dakika var. Gitmeye gidemeyiz. Araştırmaya giremeyiz bu arada.
Bakın. Doğru lan. Bu alana girseniz, girseniz ötekine alana gitmeniz lazım.
Gidelim. Mesela bir yanlışlıkla bana araba bıraktık ya. Evet, bak. Bak şimdi Emre orada araba bulacak, seni bırakıp gidecek bak.
Yani
Abi şey demiyor.
Yapar.
araba var geride de yanık amına koyayım.
Nasıl patlattı ben anlamadım.
Bu adam
Ya sıkmadık ya bunu abi.
sıktı oğlum, nasıl sık oldu? Şey pat diye yola tel, tel atmış ya işte.
Ha. Emre burası olur. Abi gidelim.
Watch out! Watch out!
Allah can bile basmamış.
Ben de. Ve alan geliyor.
Lan Cazet var ya vurdum benim. Bütün şu.
iki yüz yirmi metre. Koş oğlum. Hadi. Yaparsın sen.
Medeni, medeni yetmiş dört metresi kaldı.
Ha Cezeri vurdular. E, arabaya baktım ya kayınço, o yüzden geride kaldım.
En solcu dolu.
E, alana girdi bekle de bir sargı dönüyor.
Araba.
Karşı tepede araba var zaten. Buralarda.
Marked a location. Marked a location.
Of.
Ay tam ona sıkıyordum ha.
Ay kafası yarıldı.
Beş soldan git, sollu sollu.
Abi gelmem lazım.
Hı hı. Metin önün, önünde.
Yarra.
Önünde oynama.
Bomba, Metin bomba at tepeye.
Bekle. Bana eski ben açıktayım, beni görüyor.
Tamam o zaman. Bak o bomba öyle atılmaz ya bu. Baba.
Sana attı bomba.
Abi. Ben ben soldan geldim.
Body yedi, body yedi, body yedi. Önündeki bir tanesi body yedi.
Solda var ya solda. Solumu açtığında aşağı kalırım tutam. Abi bu
Oy, bu taraf beni görüyor. Nereden attı annesi pis.
O da orada bayılmış Metin. Değil mi?
Bir body daha yedi burası.
bir kere. Amına koyayım kanka ya.
Oh my god.
Kaldı Emre abi burada.
Vur.
Hı.
Oh bayağı yedi lan Metin o. Kaçıyor aman canı yok. Hı.
Öldü adam amına koyayım. Metin dikkat et, seni görürler de ses yaptı. Dikkat et. Sen bak da.
Adam yapıyor bu sporu, yapıyor ya. İster on kişi olsun ister on beş kişi olsun. Adam spor yapıyor. Spor spor.
Helal olsun de.
Emre abi
Maşallah de. Adam ne diyor bak.
Adam spor yapıyor ya.
Adam oynuyor. Adam oynuyor amına koyayım diyor lan. Metin.
Helal olsun.
<laughs>
Lan bu adam Mets, adam oynuyor ya. Yarım saattir izliyorum ya. Bayılttı adamların hesabı.
Watch out!
Helal olsun lan. Yarım saattir izliyorum. Veriyor ayarı, veriyor ayarı, veriyor ayarı.
bir bak bir
Adam adam bırakmadı lan. Haritayı temizledi. Helal olsun. İstek attım, inşallah beni kabul eder. Seni diyorsun ama bunu izliyorum sabahtan beri ya.
Bir daha.
Bu otuz kişi bayıldı da hepsini kaldırdılar.
Bir de vurdu adamı.
Helal olsun dayı oğlu.
Ee, burada mısın?
Lobiye gitti.
Ken abi gel A V M'yi al, istemiyorum ya. Burada.